Kaan, başlatılan soruşturma kapsamında Cumhuriyet Başsavcılığı yirmi bir kişi hakkında gözaltı kararı vermişti dedik. E, burada on iki ilde operasyonlar düzenlendi. O kişiler hakkında gözaltı kararı verilmesinin hemen ardından e, polis ekipleri bir çalışma başlattı. Adreslere baskınlar yapıldı. Bu baskınlarda toplamda on sekiz kişi gözaltına alınabildi. iki kişinin yurt dışında olduğu, bir kişinin de adresinde olmadığı tespit edildi. O adresinde olmayan kişinin ve yurt dışında olan kişilerin de e, kimler olduğu tabii ki merak ediliyor. Burada on yedisi e, Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapmış olduğu açıklamada hakem olduğu yönünde bilgiler var. Bir kişinin Süper Lig'de hali hazırda e, kulüp başkanı olduğu, bir kişinin ise eski kulüp sahibi olduğu, diğer kişinin de e, özellikle e, bir e, derneğin başkanı olduğu, eski başkanı olduğu yönünde açıklamaları vardı. Geri kalan son kişinin de E, halkı yanıltıcı bilgiyi sanal medya hesapları üzerinden e, yaydığı yönünde iddialar vardı. Yani toplamda yirmi bir kişiydi. İki kişinin yurt dışında olduğunu söylemiştik edindiğimiz bilgilere göre. Burada o iki kişi kim? Eski bir kulüp başka, eski bir kulüp sahibinden bahsediyorduk. Burada adı geçen kişinin Kasımpaşa eski başkanı Turgay Ciner olduğu yönünde bazı bilgiler var. Bir de yanlış bilgiyi yaydığı yönünde iddialar olan kişi vardı. Yanıltıcı bilgiyi yaydığı yönünde iddialar olan kişi vardı. O kişinin de yine yurt dışında olduğu ve o kişinin ise Umut Eken olduğu yönünde bilgiler elimize geldi. Yani yurt dışındaki iki ismin Umut Eken ve Kasımpaşa eski başkanı e, Turgay Ciner olduğu yönünde bilgiler de geldi. E, o iki kişi yurt dışında, bir kişinin ise arama çalışmaları devam ediyor. on sekiz kişi de gözaltında diyelim.
Peki. Teşekkürler Sinan, aktardıkların için. Bugün yine bu soruşturmaya dair yoğun bir gün olacak belli ki. Senin de yine yoğun bir mesain olacak. Çok teşekkürler, çok teşekkür ederiz Sinan Ağca'ya. Şimdi Tarkan Bey, sizinle başlamış olalım. Değerlendirmeleriniz önemli. Öncelikle neler söylemek istersiniz? Böyle başlayalım. Sonra benim de sorularım olacak.
Kaan Bey, tabii biz bu yasa dışı bahis konusunu hep konuşuyoruz aslında bütün ekranlarda. Tabii şu anda yasa dışı bahisin özellikle futbol sahalarında işte hakem, kulüp, kulüp başkanları, yöneticiler ve benim e, Sinan Bey'den takip ettiğim kadarıyla herhalde, gerçi onun durumu birazcık daha farklı ama hani gazeteci mi bilmiyorum, hani genelde sanal medya kullanan birisinden bahsediyor ama o herhalde alen, e, yanıltıcı bilgiyi alenen yayma ile ilgili bir durum olduğunu anladım Sinan Bey'den ama asıl burada dikkat çekici nokta şu: yasa dışı bahis. Bu şu anda günümüzün en büyük sorunları. Özellikle yasa dışı bahis konusunda zaten baktığınızda bütün örgütsel bir yapı içerisinde hareket ediliyor. Hani artık yasa dışı bahis dediğiniz özellikle hani e, bizim aklımıza e, işte oyunları etkileyen, işte futbol müsabakalarını etkileyen, spor müsabakalarını etkileyen, e, haksız olarak bir çıkar sağlayan bir durumdan bahsediyoruz. Bunun cezalandırılmasını konuşuyoruz ama bu aslında çok daha derin bir konu. Çünkü bütün suç örgütleri özellikle yasa dışı bahisin bir şekilde ekonomiye, ekonomi içine sokulması, yani sisteme aktarılması konusunda örgütsel bir yapıyla hareket ediliyor. Tabii biz şu anda neyi konuşuyoruz? Özellikle burada yasa dışı bahisle ilgili olarak sanırım maç sonucunu etkileme ile ilgili iddialar var.
Tabii.
Çünkü hakemlerin gözaltına alınması, kulüplerin göz, kulüp başkanlarının ve yöneticilerin isimleri geçtiği için burada bizim şu anda hani yasa dışı bahisin o problemli tarafının bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz mutlaka ama burada asıl bizi ilgilendiren nokta şu aşamada bugün şu, bütün kamuoyunun bu konuşulan hakemler ve yöneticiler artık maç sonucunu etkiledi mi etkilemedi mi? Gözaltı kararları bunlardan var. Sanki aldığımız basına e, Cumhuriyet Savcılığı'nın yapmış olduğu soruşturmada da bu kişilerin gözaltına alınıyor olması sanki maç sonucunu etkilemeyle ilgili ellerinde bir done olduğunu gösteriyor. Bu da nasıl etkilediler? Hangi maç sonucunu etkilediler? Daha bunların derinleştirilip geliştirildikten sonra başka kişiler de bu işe katılacak mı? Karışacak mı? Zaten arama, el koyma e, biliyorsunuz e, teknik materyalleri de kararı var. E, gözaltı kararları var. İfadeler ortaya çıkacak.
Nihat Bey biraz önce bu bir birinci dalga operasyonu olabilir dedi.
Örgüt yapısı için
Katılır mısınız?
katılırım. Çünkü bu o kadar böyle hani bu özel futbol camiasına baktığınız zaman e, sizin de takip ettiğinizi biliyorum yakından ama izleyicilerin de tekrar zihinlerini açmak için şunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz bizde Süper Lig var, birincilik var, e, ikincilik var, üçüncülük var ve yurt dışının bir de biliyorsunuz oynama durumu var. Çünkü zaten yasa dışı bahisten bahsediliyor bu. Yani insanlar şunu da karıştırıyor Kaan Bey, yeri gelmişken onu da söyleyelim. Bizde legal bahis e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin izin verdiği şirketlerle ve kuruluşlarla legal olarak oynanan bir e, şirketlerle beraber bunlara biz legal bahis diyoruz. Bizim şu anda konuştuğumuz yasa dışı bahis. E, yasa dışı bahis olduğu için de sadece Türkiye içi değil, Türkiye içinde, Türkiye dışında hangi maçlar, hangi durumlarda müsabaka sonucu etkilendi?
Tabii.
Bunlar çok önemli ve burada tabii hangi suçlar, hangi cezalar var? Belki onu da konuşmak gerekecek. Şimdi hakemlerin durumu, hakemler tabii bu işin zaten biliyorsunuz en hani hakim, hakem, hekim biliyorsunuz hep söylerim ben bunu, aynı kökten gelir. Kendinize emanet edersiniz ve kararlarına saygı duyarsınız. Hakemler bu konuda e, müsabakalarda en e, steril olması, en e, adaletli olmasını beklediğimiz insanlar.
E, adaleti en adaletli olması da, özür dilerim araya girdim ama en adaletli olması da değil.
E bunların da karıştığı noktada.
Adaleti zaten sağlaması gereken kişi hakemler. Yani futboldaki e, hakemler işte adalette hakimler ya da öyle adlandırmakta fayda var.
Aynen öyle.
E şimdi e, düşünsenize, hepimiz zaten bunu düşünüyoruz e, şimdi artık son zamanlarda. Hakemlerin böyle bir süreçte olması, yani bilmiyorum, size bırakayım sözü.
Kaan Bey, zaten hani e, dediğimiz gibi tabii şunu söyleyelim. Yani bazı hakemlerin bunu yapıyor olması da tüm camiaya da tabii hani bir şekilde bazen de böyle bir algı oluyor. Şimdi bizde maalesef e, iyiler, tabii iyiler olduğu gibi kötüler de var.
Asla ve asla tabii ki.
Her işte olduğu gibi iyi işini iyi yapanları da töhmet altında bırakıyor zaten.
Ama bir söz vardır ya, en zayıf halkınız kadar güçlüsünüzdür diye.
E, şimdi bunlar ortaya çıkacak. Bizim
Bir, bir söz vardır ya, en zayıf halkınız kadar güçlüsünüzdür diye. Şimdi bu zayıf halka, zayıf halka doğru değil, yanlış halka mı demek lazım bilmiyorum. Hızlı bir şekilde temizlenmesi gerekmez mi?
Kesinlikle ben zaten temizleneceğini düşünüyorum Kaan, Kaan Bey. Burada hiç kimsenin bir şüphesi olmasın. Zaten Cumhuriyet Savcılığı bu soruşturmayı başlattığı zaman hepimiz bunu sanki yeni bir şeymiş gibi algılıyor ama benim bir bildiğim zaten kamuoyunda yansıdığı üzere daha hani Sayın Hacı Osmanoğlu'nun yapmış olduğu açıklamalar tabii o legal bahislerle ilgili bir durumda ama hatırlarsanız Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yapmış olduğu ilave açıklamalar da e, bu konunun ve bu konunun dışında da yasa dışı bahis konusunun soruşturulduğunu zaten Nisan'dan bu yana bazı soruşturmaların devam ettiğinin altını çizmişti. Dediğim gibi yasa dışı bahis bizim en büyük sorunlarımız, hani şu anda suçla mücadeleci en büyük sorunumuz ne derseniz yasa dışı bahis, ama tabii futbol olduğu için, herkesi de ilgilendirdiği için bu alan, özellikle hakemlerin de sizin de söylediğiniz gibi özellikle kötü olanlar, bu işe bir şekilde hani e, bulaşmış olanlar, kıyısından kenarından bir şekilde bunların cezalandırılması, temizlenmesi ve biz sizin gibi futbolu sadece seyretmekten, güzel bir şeyden bakıp da seyir zevkini uğraştırmak, oyunu oynamak, oyunu güzelleştirmek için biz bunları istediğimiz bu.
Peki.
Mutlaka sadece dediğimiz gibi hakemler yok. Bakın daha ben iddia ediyorum Kaan Bey. Burada e, Nihat Bey'in söyledikleri e, dediğim gibi e, ben de katılıyorum. E, göreceğiz hani böyle olur mu olmaz mı ama benim tecrübemi istinaden biz daha bunun daha derinleştiğini, başka kişilerin de futbolcular da dahil olmak üzere bu işlere katı, bu işlere belki dahil olabilme ihtimaline öngörüyorum Kaan Bey, onu söyleyeyim.
Peki.
Hani dediğim gibi bu göreceğiz ama hani bu şu anda benim sadece öngörüm. Ha, yanılırız, doğru çıkar, haksız çıkarız, görmey- göreceğiz ama ben bunun gerçekten hani artık terminolojik olarak dalga diyoruz ya, bu birinci dalga, bunun daha devamının ben geleceği kanaatindeyim Kaan Bey.